Kardeşlerim, şimdi gelirken çok enteresan. Bir bayan balkonda, yanında herhalde kocasıydı, beyiydi. Oradan eliyle öyle çirkin bir hareket yapıyor ki, öyle çirkin bir hareket yapıyor ki, işte C H P bu. Yani ülkenin başbakanı oradan geçiyor, sen elinle kolunla o hareketi yapıyorsun. Ya sen bir bayansın ya, bir kadınsın ya. Sen bu ülkenin başbakanı buradan geçerken o kol hareketini nasıl yaparsın? İşte C H P zihniyeti budur. Budur. Yani bunu bir erkek yapsa aklım erer de, ki o dahi yapamaz. Bir bayanın bunu yapmasını ben anlayamıyorum. İşte otuz Mart bunun için çok önemli. otuz Mart bunun için çok önemli.
En son haber nokta com.